İkinci dönem konularının kaldırılması seni nasıl etkileyecek? İki öğrenci tipi üzerinden örnek verelim, daha iyi anlaşılsın. Birinci öğrenci tipi 12. sınıfın ikinci dönem konularına hiç başlamamış bir öğrenci tipi. Bu öğrencinin hiçbir kaybı yok arkadaşlar. Ne çalışmadığı için ve sorumlu da tutulmayacağı için bunların hiçbir önemi kalmadı artık. İkinci öğrenci tipi ise arkadaşlar konulara başlamış ve hatta belki de bitirmiş olabilenler. Bu arkadaşlarımızın ne yazık ki çalıştığı sürelerin birçoğu boşa gitti. Ama buna yapılabilecek hiçbir şey yok. İkinci öğrenci tipinde arkadaşlar hedefi yüksek olanlar bildiğiniz üzere konuları daha önceden başlıyorlar ve daha erken bitiriyorlar. Bu arkadaşlar diğer bir seviye olarak bir tık daha düşük arkadaşlar için aslında bir şans. Çünkü onlar ikinci dönem, koskoca ikinci dönem konularını çalışmakla uğraşmayacaklar ve çalışmadılar, hiç zaman da kaybetmediler. Bu birinci tip öğrenci için büyük bir avantaj. Hocam ikinci tip öğrencinin hiç mi bir faydası olmayacak ikinci dönem konularına bakması derseniz arkadaşlar faydası olacak, merak etmeyin. Tabii çok yüksek miktarlarda değil ama faydası olacak. Mesela türev gören bir öğrenci fonksiyon sorularını artık çok rahat yapabilir. Bunu türev bilen arkadaşlarınız ne dediğimi çok iyi anlayacak. Tabii burada mesela daha iyi fonksiyon sorusu çözmek için türev öğrenilir mi derseniz tabii ki de büyük bir soru işareti olur. Çünkü türev dediğimiz konu bir aylık bir konu. Bir fonksiyon sorusu çözmek için bir daha bir aylık bir ders çalışılır mı? Orası size kaldı. LGS'de ise ikinci dönem konularını çalışmak YKS'deki gibi ekstra bir katkı sağlamayacaktır. Yani 8. sınıf bir öğrencisinin ikinci dönem konularını çalışması LGS'de garip olabilir. Yorumlarda bu konuyla ilgili fikirlerinizi yazabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Daha fazla bilgilendirme videosu gelecek. Kanala abone olup videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz.